Merhaba arkadaşlar, Emir Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Egg Wars altıncı bölümü çekeceğiz. Yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
E, başlayalım istersen.
Evet gel girelim hemen. Başlayalım. Şurada oyuncak haritası var.
Hangisi?
Neredesin gel.
Geldim.
Şurada bak. Ay dolu doldu. Şurada instrument yazıyor gördün mü? Bir kişi var. Şurada.
İki oldu.
Dört oldu. Yedi. Oy, aa, doldu ya. Gel e, o zaman
Şu sona gel.
neye girelim?
Sonda on sekiz kişilik var.
Yok yok ona girme. Şey haritası bulmaya çalışıyorum varsa da.
Üstteki?
Yok biraz bekle ya. Hmm. Gel en sola gel en sola.
Ha.
Aa, Forza haritası vardı da doldu ya. Tamam en sağa gel en sağa. Burada bakacağız şimdi gel. Ee, Aztek girelim gel ya.
Gir.
Girdim. Evet bakalım.
Yellow.
Ben daha giremedim de seni de çabuk aldı.
Yellow.
Beni daha almadı ha şimdi geldim.
Yellow.
Dur lan. Hah geldim. Hop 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 hop. Oo bu harita güzel bu harita.
Bakayım. Ha, fena değil bu.
Neredesin? Aynen bu harita güzel. Ben direkt e, şeye koşacağım. Aa bu kit olayı yok o zaman bunu alalım. Şimdi e, demir alacağım ben. Sen o zaman golda koş. Ben demir alayım.
Ben demir alayım, sen golda koş.
Tamam ben aldım ya tamam. Ben level iki yaptım. Ben dört tane gold alabildim ancak. Bende biraz lag var. Ee, şöyle.
Kollü kollü.
Bir dakika. Tamam. Özlem e, sen hemen kendine setini, kazmanı, baltanı al. İhtiyaçlarını al. Ben şey alacağım hemen. Oo hemen ortaya gitti. Abi kesin bir tane daha hack var. Biri ortaya gitti. Çabukça. Obsidyen diyor. Yaparım ben kardeş. Sen rahat ol.
Ya ortaya yol yapsak da gitsek. Ha, bu yapıyor.
Tamam yapsın o. Ben, ben gideceğim şimdi ben getireceğim. Sen o zaman obsidyen al. Bayağı. Ee, şuradan bayağı bir blok alacağım. Ee, tamam. Ben şuraya gold bıraktım. Onları alırsın. Ben ortaya gidiyorum. Sen mi gidiyorsun? Üstünü giyseydin Özlem.
Evet.
Göğüslüğün yok.
Giy. Özlem üstüne giysene.
Ya yedim ya.
Chestplate'in yok. Göğsüne her şeyini giydin. Ee, farklı. Aa sarı var Özlem. Ha bizim, bizden değil mi bu? Bizim adam var ya hile. Uçarak geldi ha. Bizde yol yapılı değildi.
<laughs>
Adamı attım aşağı öldü. Hemen bir. Siz kime şakır şukur yapıyorsunuz lan?
Ya lava düştüm ya.
Ha? Oha oha Özlem ateşe düştü. Lan. Lan. Oha. Benim niye canım gitmiyor?
Ölürken bir tane diamond alayım.
<laughs> Öleceğim sana.
Atıyorum diamond'ı, alın.
Aa düştü, hava düştü lan. Ben dört tane aldım kaçıyorum ha.
Ya ben hala niye
Ben dört tane diamond aldım.
Ya ben hala niye yanıyorum?
Ne bileyim. Oo düştü. Abi bam. Özlem biri bize geliyor. Bak mavi de bize geliyor.
Has.
Abi lag girdi. Öldürdüm. Özlem altı diamond aldım. Geliyorum.
Az beni be- bilmiyorum.
Obsidian yaptınız mı?
Az beni bekle, set alacağım.
Ben geldim zaten. Ben bir daha gitmem ortaya. Ya gideriz de şu diamond'ı level atlattıracağım.
Az ben siz açma diyorum. Hemen kapıyorlar.
Ya sen gel. Ben obsidian'e bakacağım şimdi yapmışlar mı? Ya bizim adam açmış zaten diamond'ı. Bizim adam açmış zaten. Ee, ben şeye bakacağım. Obsidian yaptılar mı? Oo tamam obsidian yapmışlar. Sen geliyor musun? Heh. Açmış zaten. Bu kaç? Level iki yapmış. Al sen alabiliyorsan al. altı diamond bende dursun o zaman. Şöyle. Bu arada arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen.
E, ben obsidian alacağım. Bayağı bir obsidian alacağım.
Ya şu çıkmıyor ki ya.
Yalnız benim var ya e, setim yarıya düştü. Baltam da kırılmak üzere.
Ee, alabiliyor musun? O level üç yaptı.
Alın.
Ben de alamıyorum ya. Ben alamıyorum ondan da. Özlem sen ne yaptın?
Ortaya gidiyor hemen.
Tamam sen git, ben obsidyenle kaplıyorum. Hmm. Diamond getir de Özlem kendimize set alalım. Bu adam zaten level üç yaptı Diamond'ı. O zaman ben buna kendime set alacağım ya.
Ya fazla da... Aa, lava atacak be. Lava attı Allah'ın belası ya.
Hmm. Dur ben şimdi setimi tamamlayayım da.
Ya.
Yaşıyorum değil mi hala?
Yaşıyor.
Tamam ben geliyorum ya. Tamam yeter.
Atıyorum şuraya üç tane diamond aldım, atıyorum.
Geliyorum. Gel sen gel gel gel, ben seni koruyacağım. Sen gelme yanıma, bana gel. Kaç tane diamond'ın var?
Attım yukarıda merdivenin başında.
<laughs> Adamlar iyi ki kapmamış. Dört tane diamond. Oha burası full kırmızı ve mavi kaynıyor. Oha ben kaçıyorum ya, onlar fena da oluyor.
Aynen o dalıyorlar. Kaç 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 kaç.
Ay düştüm lava. Sekiz tane diamond alabildim ancak.
Oo iyi aldın.
İyi aldım da daha fazlasına ihtiyacımız var.
Bana bir golden apple alsaydın ya.
Tamam. Ne alsaydım?
Golden apple.
Onu, ben o, artık alamayız, ben obsidyen alıyorum. Ama bizim adammış. Evet, hayırdır? Hayırdır ha? Ha? Adamı lava attım. Dokuz tane diamond'ım var. Biriktiriyorum ben. Oo düştüm lava. On tane diamond aldım, geliyorum Özlem. Allah. Özlem geliyorum. Dur ya birkaç tane daha alacağım. Birkaç tane daha diamond alırsam güzel olacak. Oha oyun dondu ya. Özlem bende çok lag var. Ben geri dönüyorum.
Ben geleceğim ya. Çok kalabalık mı?
Aynen yeşil, kırmızı, mavi.
Hmm. Ben kendime seti çekiyorum.
E sen anca kendine <laughs> yap.
Ya ne yapayım? Ölüyordum az daha ben. Geliyorum ben ama balta almam lazım. Bizim adam yay yapmış.
Oo geliyor geliyor geliyor.
Bize mi?
Yok bize değil, beni atacaktı az kalsın lava.
Ha.
Şuradan çıkayım.
Oo, dondu bende ya. Bende çok lag var.
Az sakin olsa şura.
Hmm.
Lan bana geliyor ya.
Bize gelirse haber ver.
Ya diamond alabilsem kalabalıktan alamıyorum.
Ben geliyorum tamam. Geliyorum ben, Golden Apple'da aldım. Demir kılıcım da var, geliyorum.
O beni koru, beni koru.
Kaç sen kaç kaç. Kaçtı o, kaçtı tamam. Bize geliyor, oradan bize geliyor. Özlem bu gelmeyeceksin buraya ya. Of. Lan bak sen bir yürü gitsene. Düşür düştü düştü tamam, vur ona, vur vur vur. Lan oğlum sen hayırdır? Ha? Bize gidiyor bize gidiyor bize gidiyor bize gidiyor.
Ben diamond peşinde arkadaşlar.
Ya git şuradan ya. Özlem adam çıktı bizim base'de. Kırarsa kötü olur. Ben setini kırıyorum ya, tamam tamam.
Ya bu lava düşmekten yani bıktım ya.
Seti. Ya ola kötü ya. Tamam tamam setini kırıyorum Özlem. Öldürdüm. Oh be. Neredesin sen? Alo.
Ya şeydeyim, ortadayım.
Tamam ben geliyorum yanına. Şu diamond alabilseydik obsidianine kaplayacağım da. Geliyorum ben, yanındayım. Gel. Ha bizim adammış. Oğlum ne güzel işte. Kimse yok. Abi hepsi topluyor abi, bu nedir ya? Şu lavların kenarlarını aç ya. Şöyle yap.
Ya şu lavları kenar kumla yap, kum yap.
Adam geldi. Adam geldi. Gel lan buraya. Adam geldi. Oh my god.
Ya yine lava düş.
Düş düş hadi düş. Düştü, düşürdüm adamı. Oha demir set. Aa! Ha? Sen mi kurtardın beni? Ay yok ya.
Ya yanında golden apple var mı? Normal elma.
Var.
Ya tamam, versene bana.
Geliyorum dur. Al. Al al diamondları al, ben sana atacağım. Tamam aldım ben aldım. Al attım bir tane. iki tane attım. Tamam ben de oha. Mavili geldi, mavili geldi. Özlem vur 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 vur. Mavili geldi. Vur vur lan, lan, gel lan buraya. Buraya gel lan, lan buraya gel. Adamı fena oha değil, rek attım rek. Rek. Of of adam bana vuramadı lan. Abi bu ne bu ne dur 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 dur. Hop attım be. Oh güzel. Demir seti kestim işte bu. Adam da düştü. Abi şuraları kapayın dedim ya.
Aynen şuraları kaplasana sen.
Hepsini yapamıyorum ama. Dur, ee, ben mavileri gidip kıracağım ya. Ben mavilere gidiyorum. Abi maviler setlenmemiş. Ben kırıyorum mavileri.
Kaç tane diamond'ım var?
Ben mavilere gidip girdim, içerideyim. İşte o yüzden mavilerdeyim, kırıyorum.
Tamam.
Dur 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 dur, kapadım kendimi buraya. Kırıyorum ben.
Ben de ortadayım. Diamond topluyorum.
Ben kırıyorum o yüzden.
Şöyle çok iyi.
Kırarsam efsane olur ama taş kazmam var.
Ya of, yeşilli var ya.
Bizim base'de adam yok değil mi? Ben kırıyorum mavileri. Abi bir tane daha obsidyen var. Oha kaç tane yaptınız lan? Allah. Neyse şunu da kıracağım. Kırırsam bitiyor. Özlem bizim base'de adam yok değil mi? Özlem.
Bilmiyorum, ben ortadayım. O kırmızı.
Ben, ben kırıyorum mavileri.
Az çabuk gel, ortaya gel, ortaya gel.
Gelemem şeyin mavileri kırıyorum.
Ya kırmızılı bana vuruyor ya.
Kaç sen kaç. Mavileri kırayım sana geleceğim. Kırdım. Kırdım lan. Kırdım lan. Kırdım lan.
Ortaya gel.
Kırdım lan. Kırdım lan. Dur bekle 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 geleceğim. Gel lan buraya. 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 Gel lan. Bana kazmayla mı vuracağım ha? Ha? Gel lan sen buraya. Sen gel gel dur. Sen dur bakayım sen bana mı? Oha diamond kılıç. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Hop. Özlem geliyorum. Geliyorum. Ortada mısın?
Ortadayım.
Geldim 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 geldim. Vur şuna vur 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 vur. Sen kime vuruyorsun lan? Ha? Ben bunu delirek çektim gördün mü? Adam bana vuramıyor. Hop hop. Kesin bana hack diyecek he.
Şey, ortadaki e, Diamond üçüncü level yaptım hemen toplayayım diye. Az beni koru, toplayayım.
Hayır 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 koruyamam. Hayır. Ha abi. Sen uzasana biraz. Sen uza biraz ya uza. Seni öldüreceğim ben oğlum. Sen öleceksin. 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 Hayır. Öldürdüm. Özlem ben ortadayım. Bu mavileri öldüreceğim. Ben o mavileri öldürüyorum ben söyleyeyim.
Ya şurada benim on saniyem var. on saniye kadar daha kalabilsem.
Oo!
Gel lan buraya. Ha. Hop, hop. Öldürüyorum adamı. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Lan öleceksin lan. Ha. Öleceğim lan. Oha, ikisi birden bana dalıyor. İkisi birden bana dalıyor. Geberin lan. Sen geber lan. Sen bana mı vurdun lan? Sen, sen bana mı vurdun lan? Ha? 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 Bana mı vurdun lan? Ha? Bana mı vurdun? Düş lan hadi düş düş düş. Düşürdüm birini.
Ben e, bizim benze dön... Oo Emir. Bizimkine dönüyorum ben.
Dön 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 dön. Adamı öldürüyorum. Abi hadi.
Son bir kere on olsun bitireceğim.
Hadi çok güzel. Zincir set var bir tane. Diamond kılıç var adamda. Öleceğim ben.
Ben gidiyorum. Epey bir diamond topladım kendime.
Oha, bizim adam geldi. Bizim adam diamond set olmuş. Çok güzel. Abi yardım et, yardım et, yardım et. Vur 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 vur. Vur abi vur. Öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Gel lan buraya. Gel lan. Hiçbir yere kaçamazsın lan. Ha, kaçamazsın lan. Kaçamazsın lan. Kaçamazsın. Aa, düştük güzel. Özlem mavileri temizleyip sana geri döneceğim. Of, az daha düşüyordum ben. Abi benim kılıç yapmam lazım. Kılıç yok mu? Hı hı. E ben sana... Oha, bu da demir set olmuş. Diamond set. Öleceksin. Öleceksin abicim. Öleceksin sen hayırdır. Kafalığını kırarım senin. Geber. Abi hadi öldüreceğim Özlem ben bunu. Oha, biri arkadan geldi, arkadan geldi, arkadan geldi, arkadan geldi. Lan sen ölmedin mi? Ben bunu öldürmüştüm.
Kim?
Özlem sen neredesin?
Ben ortaya geldim şimdi.
Ben şeyi öldürüyorum, maviliği. Bizim adamla birlikte. Lan oğlum sen gebereceğim lan. Gebereceğim, gebereceğim. O yüzden maviler de bitti, oh be. Temizledim mavileri. Dur, e,
Ya yeşillerden falan gelen olmasa ortaya süper olacak.
ben geleceğim şimdi ortaya, dur.
Sen hangi settesin?
Adam, ben mavideyim. Gel maviye, mavilerde level üç diamond. Ay pardon. Ben o zaman kılıç yapmam lazım. O yüzden ben e, diamond kılıç alacağım.
Ben e, diamond aldım setimi de bir e, kaskımla ayaklarım kaldı.
Ben yay alacağım. Ben şimdi yaylı kılıcı tamamlayacağım. Sonra belki gelirim yanına. Sen gel istiyorsan benim yanıma, setlenelim. Ben demir setim.
Neredesin sen?
Ben mavideyim. İstersen sen bekle, ben geleyim.
Sen gel.
Tamam, ben yayı ve kılıç yapacağım. Yay yapıyorum şimdi, bekle.
Şunu alacağım. Şunu ok alacağım. Bayağı bir ok almam lazım.
Benim diamond toplamam lazım.
Tamam. Şununla da bokluk. Tamam, ben kılıç alıp geliyorum.
Diamond getirsene ya. Bana yirmi tane diamond lazım.
Sen bence maviye gel. Maviden gideriz buradan. Gel sen maviye.
İyi. Mavi ne tarafta bilmiyorum ama geliyorum.
Ben şimdi e, şey e, diamond kılıç alacağım. Geliyorum değil mi? Bak o gelen sensin. Hayır, gelen yok mu zaten? Tamam. Bizim adam olmasa var ya ben ölmüştüm ha.
Ge- Geliyorum.
Ha şu sen misin? Oha, diamond set olmuşsun.
Evet.
Aa, ben daha demir setim. Sen gel.
Ya yol yapsana.
Ee,
Yol kırık.
dur geldim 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 geldim. Adamlar kırdı ya be, aşağı böyle yaparak aşağı atıyorlar ya. Geç. Ben yolu kırıyorum ha buradakileri.
Ortaya gitseydin de diamond alsaydın.
Ya buradaki level üç boş ver. Geç. Ee, benim şimdi bir kazmaya bir de sete ihtiyacım var. Ha ver, ne olur bana ver. Of. Diamond ver de ben kendime set alayım. Benim setim kırılacak.
E ben setimi tamamlayacağım ya.
Ya ben mi ne yapacağım?
E hep ben sana yaptım.
Mavileri var ya tek başıma bitirdim ha.
Şey yap. E, ortaya git. Ortada da iki tanesi de level üç. Hemen topluyorsun.
Yok ya ben burada bir şey yapacağım. Sen git ortaya. Senin setin daha iyi.
Tamam dur giyeyim giderim.
Yolu kırdım ama blok al. O kırmızı da gitti, süper. Ben şimdi bir tane en iyi kazmadan alacağım. yirmi beş diamond'a. Umarım bizi kırmazlar ya. Hadi bir tane daha diamond çabuk. Tamam. Hemen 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 hemen. Şuradan. Sen geliyor. O gelen sen misin? Ha giden misin? Tamam.
Gidiyorum.
Ben en iyi kazmadan alacağım.
Ben de geleyim istersen.
Gel beraber toplarız.
Gel gel yapma sen yapma.
Hı. Ya şurayı da ya. Geniş olsun. Geçemiyorum sonra.
Çabuk gel. Koş. Oha ortada kimse yok, kimse yok, kimse yok. Oha oha oha.
Topla topla. Ay, bir çıkamıyorum. Şuradan bir hızlı çıkamıyorum.
C T R'ye basılı tutup çıksana daha kolay olur. Ben de otuz iki alayım da diamond set olacağım ben. Seni vuracak bir şeyin var değil mi adam falan gelirse? Ay lava düştü.
Benim taş baltam var.
Tamam ben burada biriktireyim. Sen orada biriktir, ben burada biriktireyim.
Tamam ben sana veririm.
Ha. Come to green.
Green, yeşil.
Ee,
Come, gel.
yeşile gel mi dedi acaba bize?
Aynen. Come.
Ben şimdi sen getir Özlem o diamondları otuz iki yap getir. Ben şey üst setimi tamamlamaya gidiyorum. otuz iki olduysa getir ha.
Tamam. Daha on.
Oo, daha on mu? Ben hemen biriktirdim ha. Şuradan. Daha kalkan alacağım ama kalkan ucuz ya. on. Diamond. Ben üstümü yaptım. Pantolon lazım. Bir de kafalıkla ayakkabı. Sen o iki diamond'dan getir bana. Ben de buradaki diamond'dan toplarım.
E, dönerek topluyorum daha. Daha.
Ha, e, sen getir onları. Yeşillerle kapışacağız söyleyeyim. Ben biriktiriyorum. Let's go green. Green'e şu an gelemem. E, setimi tamamlıyorum. yirmi altı. Sen geliyor musun? Oo kırıldı lan yeşil. Çok güzel.
Geliyorum.
Sen gel. E, benim de otuz iki oldu şimdi. Herhalde biz kapışmadan bizim adamlar bitirecek oyunu.
Ya neredesin sen? Burada kırmızı.
Yeşildeyim. Ay yeşil demişim, mavi değil mi?
Orada sarıysa.
Tamam ya ben artık gidiyorum yeşillere öldürmeye. Yeter. Zaten pantolonumu yaptım ben.
Seni bulamıyorum. Ah, mavi ada nerede şu an?
Yeşile gel yeşile.
Ha, geliyorum. Adada mısın?
Gel yemek yiyeyim. Ben yeşile doğru yol alıyorum. Gidiyorum.
Ya gitmeyin.
Aa yeşil ortaya geliyor. Dur dur yeşil ortaya, ortaya geliyor zaten.
Kazandık. Bitti.
Bir kişi var. Aa, kazandık.
Kazandık. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, sana bırakıyorum Özlem.
Evet, beğenmeyi ve like, like atmayı unutmayın. Sizler için bu videoları çekiyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.